Geceleri sabahlamaya. Evet. Şimdi sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki hissemiz e, Şekerbank. S P K'nın bildirimini okuyoruz. Şekerbank'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, S P K'nın bildirimini okuduğunuzu varsayarak aşağı kapatıyorum arkadaşlar. Şekerbank hissesine bakıyoruz. Şekerbank'a en son ne zaman bakmışız? on beş Ekim. Yani yeni bakmışız buna da yirmi beş Ekim. yirmi beş Ekim'de bakmışız arkadaşlar. Ee, yani videosunu göndereyim isterseniz. Şekerbank'ın videosunu izlemiş miydiniz? Neyse bir açmışken bakalım bari. Bakılmış ama buna. Ee, aşağıda bir yetmiş beş, yukarıda iki ve iki otuzu var demişiz. Şekerbank'a bir bakalım. Evet, aşağıda bir yetmiş beş demişiz. Gelmiş görmüş herhalde buraları. Görmüş. Şimdi yukarı gidiyor. Evet. Şimdi yukarı gidiyor. Evet. Şimdi e, Şekerbank'ı şöyle bir not alalım. Hemen aşağı şöyle bir alalım. Arkadaşlar Şekerbank şimdi aşağı gelmiş. E, yukarıda yükselişleri varmış. Yükselişlerini yapmış mı? Evet. Yukarıdan aşağı doğru gelmiş. Bundan sonra ne görünüyor ona bir bakalım. Aslında e, çalışması devam ediyor. Sabredip aşağıda desteklerine parasını ayıran, bakın bir yetmiş beş demişiz. bir seksen iki. Şu anda söylemiş olduğum rakamda bile kar bırakmış şu anda. Evet. Hatta birazcık daha aşağı düşmüş. altmış sekizlere herhalde düşmüş. Hala kar bırakmış yani. İşte desteklerin önemini buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Şekerbank'ın e, durumuna bir bakalım. Daha da aşağı gelmiş mi? Bakalım nerelere gelmiş. Evet, Şekerbank çok kötü kaymış yani. Toplamış tekrar. Şimdi mevcutta arkadaşlar Şekerbank e, endekse göre destek yapmış. Burada da direnç yapmış bakın. E, bir seksenleri direnç yapmış. E, yani burada dirençleri var. E, yani burada kendi grafiğinde ne görünüyor biliyor musunuz? E, toplamış direnç yapmış şu anda mevcut seviyesini. Aşağıda da evet daha aşağı seviyelere kaymış. bir altmışlara kadar da gelmiş görünüyor.
Ama günlük grafikte bir, iki, üç, üç günde gelmiş yani. Biz söyledikten sonra düşmüş, fazlasını da yapmış. Aslında fazlası da değil. Buraya bakıldığı zaman şurada kayabileceği bir seviyesi varmış. Oraya da kaymış yani. Bütün, bütün haklarını kullanmış Şekerbank. Evet. Bütün hak, trendimiz doğru. Bütün hakkını kullanmış. Düşmüş, burada destek direnç arasında sıkışmış. Yani aşağıda ne diyor biliyor musunuz? Şu anda performansı kötü değil ama endeksle alakalı geri çekilmelerde yüzde beş aşağısı var. Mevcut seviyesini kırarsa da arkadaşlar üste gidebileceği bir yüzde beşi var. Yani trendi bu. Bu trendde şu anda oyalanıyor. Tekrar bakarız derseniz yüzde beş aşağı, yüzde beş yukarı. Evet. Tekrar da bakarız derseniz. Yani yüzde beş altına önlem alıp yüzde beş yukarındaki yukarısı direnci beklenebilir. Bu iki rakam arasında dönüyor. Yani bir yetmişte desteği var. bir yetmişleri destek yapmış. Yukarıda da arkadaşlar görebileceği e, direnç seviyesi var. İşte şurası bakın. Trendi bu. Orayı kırarsa tekrar bakarız. Daha fazla yükseliş ancak o zaman yapar. E, yukarıda da görebileceği işte e, ikileri var. Zaten yazmışız değil mi buraya? Yazmış mıyız? iki lira bakın. Kırarsa iki otuz. iki lira. Bakın boşluk var. Kırarsa iki otuz. Şimdi burası bir yetmiş yalnız. bir yetmiş beş yazmışız ya bir yetmiş. Evet. bir yetmişi e, destek yapmış. Evet. Fazla kaymış ama toplamış. Alım fırsatı vermiş yani. bir yetmişi destek yapmış. Şu anda mevcut seviyesinde de direnci var. Şurada bir seksen beşlerde. Orayı kırarsa iki lira. bir seksen beş de yazalım. Evet. Kırarsa iki lira ve iki otuzlara gitmek isteyen bir hisse. Endeksin durumunda bakılarak o şekilde beklenti içerisinde olunabilir. Hissenin trendi bu zaten. Evet. Görüldüğü gibi. Ee, yani biraz endeksin durumu da önemli burada. Endeksin durumu da önemli. Ee, mevcutta trendi şu zaten. Şurada bir trendi var. Burada var. Şöyle bir trendi var. Evet. Şurada da görebileceği bir seviye var. İşte şuralar trendinin içine denk geliyor. Yukarıda ne dedik? Bir daha ölçeceğiz şimdi. Evet, bir daha ölçeceğiz şimdi, bir saniye. Ee, burası kaçmış? Ee, mevcut seviyesinin yüzde e, evet yedi, yüzde sekiz diyor. Yüzde sekiz tamam, işte burası yüzde sekiz iki liralar civarı görünüyor. Or- oraları kırması lazım. Yüzde sekiz tamam, burası yüzde sekiz, yüzde dokuz, iki liralar. Evet. E, Şekerbank bu şekilde arkadaşlar. Yüzde sekizde e, üstünde iki lirayı kırıp e, yükseliş yaparsa belki iki otuza kadar spekülatif olabilir ama iki lira çok önemli. iki lirayı yazalım biz buraya da iki lira ve üstü kapanırsa tekrar sorarsınız, bakarız arkadaşlar. Şu anda ben mevcut endekse göre iki lira gördüm. Orası güçlü direnç. Orayı kırarsa çok daha değişik şeyler de olabilir. Orada bakarız arkadaşlar, olur mu? Şu anda Kötü konuşamıyoruz. Dirençte sadece takılmış. Performansı iyi. Endeksin durumuna bakılarak da o seviyeler beklenebilir. Ama tekrar destek görmek isterse bir yetmişleri tekrar destek seviyesi oraları da test etmek isteyebilir. Bilginiz olsun. Evet. Son durum bu arkadaşlar. Evet. Burada da bir daralma da yapabilir. Çünkü endekste de var öyle bir durum. Ee, o daralmaya da dikkat